Gece karanlıksa, aklın dağınıksa, demek ki biraz daha ışığa ihtiyacım var. O halde izle. Geceyi iyi izle. Acayip bir hikaye, gerçeği buldurabilir size.
İnsanlık Öldü mü adlı reality show'umuzun bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Ben Müge Bigalı. Beyefendi, sizi tanıyabilir miyiz? Az önce bir cinayet işlediniz. Hatta iki cinayet diyebiliriz. Farkındasınız değil mi? Sayın seyirciler, geçen hafta hatırlarsanız arabasıyla kaza yapmış bir kadını canlandırmıştım. Soyulmuş. Soyulmuş, evet. Ve hatta iki adamın tecavüzüne uğramak üzereydim.
Ne acayip hikaye değil mi? İşte size sorulması gereken bir soru. Bir insan öldürdüğünde mi ölür aklı ve duyguları? Yoksa duyguları öldüğünde mi ancak birini öldürebilir? İnsan öldürmek gerçekten ağır bir suç. İnsan öldürmeye azmettirmek de en az öldürmek kadar ağır bir suç. Öldürmeye teşebbüs etmek de öyle. Peki bu adamın durumunu nasıl değerlendireceğiz? Diyelim ki bu olay gerçek olsaydı, gerçekten intihara meyilli bir kadın olsaydı ve bu bir mizansen olmasaydı. Bu adam bu kadını öldürecek. Yüzünü gördünüz. Ateş ederken nasıl da zevk alıyordu. Biliyorum aklınız karıştı. Bu iyi. Yalnız şunu unutmamakta fayda var. Gecenin en karanlık olduğunu bildiğiniz saat, sabahın en yakın olduğu saattir. Hepinize iyi sabahlar. Eğer intikam alacaksan iki mezar kazacaksın derler. İntikam, insanın kendi içinden, kendi yarasından akan ve yanlışa yanlışla cevap verdirten bir tür nefrettir. Peki, gerçek intikam anında mı yoksa zamanında mı alınan?
Son araştırmalara göre bazı durumlarda felce iyi geliyormuş. Evet. Öyle yazıyor.
İyi gelse ne olur. Asıl sen şu habere bak. Alan baba kızıyla sevgilisini parçaladı. Parçaları torbaya koyup karakola götüren baba Nazif'in hala kendinde olmadığı anlaşıldı. Ya.
Dünya denen sahnede eğer intikam ve tahrik dansa kalktıysa sadece ölen ve öldüren sırasını bekler. Peki soru şu. Ölen mi, öldüren mi? Dahası ölende mi, öldürende mi? Korkular da vazgeçilmez gerçeklerimizdir. Zamanın bir yerinde, hayatın bir anında buluştuğumuz, dahası hep yanımızda taşıdığımız korkular. Korkularımız var diye dünya zor değildir. Sadece kaçmak yorucudur. Ama çoğu zaman kaçmak kendimizden de uzaklaşmaktır. Kaçmak yerine tanımaya çalışsak belki de hayat daha eğlenceli olabilir. Kabusların bile illaki sevimli bir tarafı vardır. Neresinden baktığınıza bağlı. Zaten hayatta öyle değil mi? Ne yaşadığımız değil, nasıl algıladığımızdır hayatı gerçek kılan. Bu hikayede de bir acayiplik vardı. Rüyalar, pardon kabuslar. Ben seyrederken eğlendim. Benim için bu kadar gerçek olmayan bir manyak, Ergün için son derece gerçek ve yorucuydu. Dedim ya, nereden baktığınıza bağlı. Ama unutmayalım ki hayat hep kötü tarafından bakmaya değecek kadar uzun değil. Neyse, belki de bu hikayede bile bir kıssadan hisse vardır. Düşünmek lazım. Gerçi düşünmek de günümüzde çoğu insanı yoruyor. O zaman en iyisi biz bu acayip hikayeleri seyredelim. Nasıl olsa başkasının başına gelenleri uzaktan seyretmek çok daha kolay, değil mi? Sebep oldukları çoktur aşkın. Savaşa da sebep olur, şiire de. Yeri gelir evinden yurdundan eder seni. Yeri gelir yurt verir, ev verir sana. Yani hem doğurur hem öldürür aşk. Ancak her aşkın ortak bir yanı varsa o da her ayrılığın verdiği acıdır. Ve acı çekmemek için insanoğlu acı çektirmeyi göze alır.
Alper nasıl?
Hayati tehlikeyi atlattı o da. Ağır yanıkları var. Ama iyileşecek, merak etme.
Aşk hastalıklı bir duygudur. Özlemle beklediğimiz tek hastalık olsa gerek. Beklediğimiz, bulduğumuzda da ateşler içinde kıvrandığımız. Göze alırız bunu. Ama bazı aşklar sadece yakıcı değil, yıkıcıdır da aynı zamanda. Engel tanımaz, uğursuz bir felaket gibi çöker başımıza. Bir kara büyü gibi sarar benliğimizi. Hala aşktır adı. Dünyanın en güzel kelimesidir hala. Arkasında bir şey bırakmasa da. Her şeyin bir sınırı vardır. Her sınırı aşmanın bir cezası, her cezanın bir kanunu, her kanunun bir yargıcı. Her sınır kendi suçlusunu yaratır ve her suç kendi yargıcını. Şimdi suçların yargılanma vaktidir. Unutmayın ki suçlular ve yargıçlar taraftır. Unutmayın ki ilk suçu suçun adını koyan işlemiştir. Peki siz bu suça ortak olmaya hazır mısınız? Derler ki ölürken hayatınız film şeridi gibi geçer gözünüzün önünden. Saçma. Ölürken göreceğiniz tek şey en büyük günahınızdır sadece. Gözleriniz çürüyene kadar onu görürsünüz, en büyük günahınızı. Sizinki ne? Siz ne göreceksiniz gözleriniz çürüyene kadar? Şimdi uyuyabilirsiniz eğer, uyumadan önce bunu düşüneceksiniz. Aynaya baktığınızda gördüğünüz, olduğunuz şey değildir çoğu zaman. Ne görmek isterseniz onu görürsünüz. Bunun için de seversiniz aynaları. Görmek istediklerinizi gösterdiği için. Ya ayna gerçekten ne olduğunuzu gösterirse ve gördüğünüz kötü bir şeyse yine de sever misiniz? Yoksa kaçar mısınız oradan? Ya baktığınız her şey size gerçek sizi göstermeye başlarsa o zaman ne yaparsınız? Kaçmaya çalıştığınız kişi kendinizseniz eğer, kaçabileceğiniz tek yer başka birisidir. Orada saklanmak istersiniz. Dahası o olmak istersiniz. İşte o zaman bir karar vermek zorunda kalırsınız. Kaçamıyorsunuz, saklanamıyorsunuz. Siz ne yapardınız? Nerede bir yükseklik varsa hemen yanında bir çukur. Nerede bir güzellik varsa hemen yanında çirkini bulmak mümkündür. Ancak insanoğlu doğasıyla savaşan tek canlıdır. Kendi mutsuzluklarını, acılarını yaratır. Yani hep yükseklerdedir gözümüz. Hiç düşündünüz mü? Belki de siz oraya ait değilsiniz. Hiç düşündünüz mü? Yükseklere tırmanmaya çalışırken içinizde büyüyen çukuru.
Nedir daha iyi? Ne yaparsanız, ne olursanız daha iyi olursunuz. Ne kadar hızlı, ne kadar güçlü olursanız daha mutlu olursunuz. Kendiniz olmak niye bu kadar zor? Evet, galiba en zoru kendimiz olmak. Daha kolayı var. Başkası gibi olmak, başkası gibi görünmek. Hayatın hayali hacminde işgal ettiği haller sebebiyle feda olsun diye diye alemlere saldığın nida, bir bakmışsın heba olmuş gidivermiş. Yükünü yıkıp hacmini silmiş. Elleri boş sana geri gelmiş. Başkaları ne der bilmem. Lakin ben derim ki feda ile heba arası bıçak sırtı bir mesafe. Cefası hep sana yakın. Sefası sana sebep olanlara senden bile yakın. Yani canım kardeşim, neyi ne için feda ettiğini iyi bilmeli insan. Demem o ki canım kardeşim, neyi ne için yaptığını iyi bilmeli insan. Yaptığın şeyin hayatın hayali hacminde işgal ettiği yere bakarım ben. Gerisi sefasıyla cefasıyla şu baki kubbede heba olmuş boş bir seda. Bilenler derler ki cümle mahlukatın her birinin şu kainatta varoluşu, bilenlerin aklı ile bilmeyenlerin de kalbiyle bildiği bir sebebe tabidir. Yine der ki o bilenler, ne mutlu o sebebi keşfedene, o uğurda yaşayıp o uğurda ölene. Ben de desem hiç düşünmez, aynen böyle derdim. Uzak, ücra bir köyün ormanının derinliklerinde güzelliği tarif edilemez bir çingene güzeli Rakkase ile yaşlı mı yaşlı koca karı ninesi yaşarmış.
Bu uzak ücra köyün ormanına bir zamandır ayı mıdır, in midir, çakal mıdır, cin midir, ben diyeyim gulyabani, sen de kurt bir mahlukat musallat olmuş. Görenlerden aklı başını terk etmeyenlerin yalancısıyız. İki adam boyunda, kıllı mı kıllı, pençeli, dişli bu mahlukat her dolunayda ortaya çıkar, nereden geldiklerini kimseciklerin bilmediği o çingene koca karıyla torununun kulübesinde soluğu alır, o körpecik çingene güzelinin raksına dalar, kollarında ancak keskin olup vahşetini söndürürmüş. Maazallah o masum çingene güzelinin başına bir haller gelse, mahlukatın köye inip taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakmayacağını bilenlerden Musa Hoca, cahil köylüyü ikaz etse de cahillik bu ya. Bazıları uçkurunun ucunu tutamaz, rakkasiyi mundar etmek üzere orman kulübesinin yolunu tutarmış. Her dolunayda uçkuru gevşek bir köylüyü hacamat ederek rakkaseyi kimselerle paylaşmayacağını defaten kanıtlamış olan mahlukat, bir akılsızı daha öteki akılsızların yanına gönderivermiş.
Ay gene dolmuş. Açılmasın diye kapılar sürgülenmiş. Kaybolmasın diye akıllar mühürlenmiş. Döne döne sabahı zor etmişti gene bütün köy. Üç bıçkın, üç gözü budaksız genç cahil köylüden gayrı. Ve elbette her köyün uğursuzu sayılan kamburdan gayrı. Zavallı Cemilcik onlara yalvarmakta. Bir an önce kalkmak ister ama nafile. Cahile keser geçer de eser geçmezmiş derler. Yabancılar sevilmez yerlilerce. Ötekiler sevilmez. Öteki varsa dirlik olmaz derler. Ötekini bitirirler. Ama onlar bilmezler, onlar görmezler. Neyin niçin olduğunu bir Musa Hoca bilirdi. Onun da elinden gele gele bu kadarı gelirdi. Musa! Musa! Ahalinin koydurduğu kapandan mı yoksa Musa Hoca'nın kapandan kurtardığı kızdan mıdır bilinmez. Bir ay daha vukuatsız geçmişti.
Herkes kimin nasıl öldüğünü bilirdi de kimse kimin niye öldüğünü bilmezdi. Bir Musa Hoca bilirdi. Bir de Kambur. Kambur her şeyi bilirdi. Rakkasenin her dolunayda canavarın aklını başından alıp köyden uzak tutmak için dansların en büyülüsünü yaptığını, kör çingenenin her dümünde bir köylüye, her tekinde bir başka köylüye hayat bağışladığını, her dolunayda rakkasenin tenini verirken karşılığında canavarın pençesinden bir sabinin canını kurtardığını, Nine ile torunun varoluş sebeplerinin tam da bu olduğunu bilirdi. Bütün köyü talan edip genç yaşlı kadın çocuk demeden ahaliyi paramparça eden mahlukatın şurada yatan çelimsiz oğlan olduğunu gözüyle görmese inanmazdı kimse. Çok acayip hikayedir bu. Ben dedim diye değil, hakikaten öyledir. Kıssadan hissesi de şudur ki, her mahlukatın varoluşunun bir sebebi vardır. Mühim olan o sebebi keşfetmek, hayatını o sebebe vakfetmek. Peki siz varoluşunuzun sebebini bulabildiniz mi? Şu zarların hepsinin aynı rakamı göstermesi senin şansındır. O rakamlara bakarak atacağın adım ise kaderin. Kaderi şanstan ayıran da insanın hür iradesidir. O irade ki insanı vezir, vezirliğin kıymetini bilmeyeni rezil eder. Şans zardan, seçim insandan. Şans iyidir. Lakin şanssızlık da iyidir. Hangisinin neye sebep olduğunu bilebilse insan, adımlarını ona göre atar. Bilebilir mi? Bilebilemez. Onun bilmesi gereken, kainatın kadim zarları önünde yuvarlandığında hangisini alıp hangisini bırakacağıdır. Aldığı zarları kabullenip geride bıraktığını da unutabilirse eğer, hangisinin neye sebep olduğunu bilmesi gerekmez. Şans da birdir ona artık, şanssızlık da.
Sırf saltanat mı geçer sanırsın babadan oğula? İktidar mı geçer sanırsın sadece? Bağ, bahçe, tarla, tapan. Yanlış sanırsın, eksik sanırsın. Sağlıkta geçer, hastalıkta geçer, iktidar gibi iktidarsızlıkta geçer. Babanın ektiğini oğul biçer. Kaderi oğula geçer. Namı, namusu, şerefi, şerekesi, acısı geçer, yarası geçer, öcü geçer. Babanın kadim öcü, oğlun zalim gücüne devrolduğunda, güç sahibi o tokmağın vura vura öldürdüğü davul değil, davula derisini veren mahlukatın gevirdiği ot olur. Ki babadır eken, oğlu biçer. Kaderi oğula geçer. Ölsün istedikleri herkese ölüm getiren o bagetleri Ethem, babasının kesik kol kemiklerinden yapmıştı. Köylülerin köyün ortasında kestiği kolların kemiklerinden. Kolları kesince lanette uçup gider sandılar. Be hey akılsızlar, dalları budanan ağaç ölür mü? Kökünü kesmek de yetmez. Kökünden kazımalıydınız. Geçti gitti. Geçmiş olsun. Rahmet olsun.
Hayat acayip, insanlar acayip.